Bakınız ayın onunda yine aynı gün ben elimdeki diğer çeki satıcı Çırak A Ş'ye müşteri çekini ciro ettim, devrettim. Çeki verdim. otuz dört ile biten çeki, müşteri çekini. İşlem ayın onunda gerçekleşti. Yine çek senet hareketi var burada. O zaman çek senet hareketinden yeni bir fiş gireceğim. Bu müşteri çekiyle ilgili bir şey. O zaman şu müşteri çeki olan fişlerden birini seçmem lazım. Uygun olan. Çek girişi olmaz. Çek çıkışı olabilir mi? Olur. Çünkü biz bu müşteri çekini ne yaptık? Ciro diyor. Çıktık, yani satıcıya verdik. Müşteri çeki bizden çıkıyor. Çek çıkış. on sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşiyor işlem. Karşı tarafta biz bunu cari hesaba verdiğimiz için bu çeki buradan kart tipini cari seçmemiz lazım. Çırak A Ş'yi seçmemiz lazım. Çünkü Çırak A Ş'ye olan elli bin lira bizim ödememiz gereken bir borcumuz var. Bu borca karşılık veriyoruz. Dolayısıyla burada program otomatik olarak düşsün diyoruz. Bu çekin birazdan şuraya seçiyorum. Bakın bir tane çekim kaldı zaten. Sonu otuz dört ile biten çekim. Şurada bak seri numarası. Seçtim bu çeki. Bu çekin pozisyonu, bakın bir daha bakalım. Bunun pozisyonu portföy arkadaşlar. Bakınız bunun pozisyonu ben buraya seçtim. Bu fişi kaydettiğimde bunun pozisyonu ciroya dönüşecek. Yani çek benden çıkacak. Pozisyonu ciro olacak. Karşılığında da satıcı Çırak A Ş'ye olan borcum çek tutarı kadar, yani beş bin lira azalacak. F iki ile bu işlemi devam ettiriyorum. Muhasebede ne oldu? Resmi muhasebeye nasıl yansıdı bu işlem? üç yüz yirmi nolu hesaptan beş bin lira azaldı. Müşteri çekimde çıktı benden. Müşteri çekimde azaldı. Resmi muhasebeye böyle yansıdı bu işlem. Çek senet raporlarından ekstreden bir bakacak olursak otuz dört nolu çekten bahsediyorum. F iki görüntüle dedim. Hepsini görelim. Bu çek değil, bir sonraki çek, ikinci çek. sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde çek girişiyle bunun sisteme girişini yaptım. Ayın onunda da bu elimden çıktı. Kime gitti? Çırak A Ş'ye gitti.